Le ilel cehim. Sonra onların dönecekleri yer tekrar ateştir. Ateşten çıkarıyor, zakkumu yediriyor, kaynar sudan, kaynar su karıştırılmış içkiyi ikram ediyor Allah onlara. Hadi yiyin diyor. Siz bunu dünyada da yiyordunuz. Bu sizin kendi yemeğinizdir. Evet. Sonra tekrar ateşe dönün diyor. O zakkum ağacının meyveleri sanki şeytanların başları gibidir dedi. Şeytan dedi. Cinlerin başları gibi demedi. Çünkü şeytanlar cinlerin kafir olanlarıdır. Eğer cinlerin başları gibi deseydi cinlere hakaret olurdu. Ama şeytanlar da cinlerdendir. Bu durumda onun zahiri tarafını değil, o şeytanın kafasının içindekini söyledi. Onu yiyecek. Dünyadayken de onu yemiş. Şeytanın başının içindekini yemiş. Şeytan kendi kafasıyla neyi öğretip vesvese olarak vermişse onu kabul etmiş, onu yemiş çünkü. Onu yiyecek gene. Önünden çekiştirdiğinde etlerini yiyor. Orada da kanla irin içecek. Cehennemdeki azap onun burada götürdüğü amelidir. Cennet de öyledir. Mesela Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, kim Subhanallahi ve bihamdihi derse Allah cennette ona bir ağaç diker. Subhanallahi ve bihamdihi derse Allah cennette ona bir ağaç diker. O, o ağacın meyvesinden yer. Neyi yiyor orada? Allah'ı tesbih etmiş, Allah'a hamd etmiş. Tesbihin, hamdın karşılığını yiyor, meyvesini yiyor. Onun da orada yiyip içtiği tesbihle hamdmış, zikirmiş. O burada Allah'ı zikretmiş, Allah cennette ona ağaç dikmiş, o zikirden ona meyve yaratmış. Zikirden tad alacak. Allah'ı zikirden, Allah'ı tesbihten, Allah'a hamd etmekten tat alıp o ona gıda olacak. Ama cehennemdekilerine de kan, irin, zakkum, kaynar sudan ziyafet. O dünyadayken bunu yapıyordu çünkü. Evet, onun için ne yaptığımıza bakmamız gerekiyor.
AMELİMİZİ cehenneme mi gönderiyoruz, cennete mi? Amellerimiz cennetliklerin amelleri midir, cehennemliklerin mi? Eğer amelimiz Allah'ı tesbih etmezse, etmekse, hamd etmekse, zikretmekse, evet, cennetliklerin amelini yapıyoruz. Tesbih, Subhanallah ve bihamdihi sadece bir kelimeden ibaret değil. Allah Subhan'dır. Allah her türlü noksanlıktan münezzehtir. Rabbim yanlış yapmaz demektir. Rabbim en güzelini yapıyor. Rabbim bana nasıl bir muamelede bulunuyorsa en güzel odur demek. O yanlış yapmaz. Niye? Subhan'dır. Yanlıştan, eksikten, noksanlıktan beridir. Hamd onun içindir. Hamd ona aittir, ona mahsustur. Onun her muamelesi övgüye layıktır. Evet. Övme hakkı da ona aittir. O beni övsün. Ben kendimi Rabbime bir kul olarak kabul ettirmeliyim, sevdirmeliyim diyorsa hamd ediyor. Ameli böyleyse, işi böyleyse, niyeti böyleyse, evet, o cennetliktir. Cennetliklerin amelini işliyor. Ama şeytana uyduysa, şeytanın verdiği vesveseye tabi olduysa, onun adımlarına uyduysa, şeytana abd olduysa, bunlar hepsi ayetti. İnsanları çekiştirdiyse, eleştirdiyse, kötülediyse, onlarla alay ettiyse, dalga geçtiyse, cehennemliklerin amelini işliyor. Evet, insanların kanını emiyor, onu öldürüyor, etini yiyor, Allah'ın tabiriyle. Rabbini unutmuş, insanları zikrediyor. İnsanların günahını zikrediyor, yanlışını zikrediyor. İnsana bakarken, meleklerin secde ettiği varlığı değil, şeytandan bile daha aşağı görüp, şeytana düşmanlık yapmıyor, insana düşmanlık yapıyor. Niye? Kendisi o haldedir ondan. Kimin gönül hali nasılsa, insanlara da öyle bakar. Bakmak zorundadır. Güzel olan, mühsin olan güzel bakar, güzel yapar, güzel düşünür. Ama eğer biri mühsin değilse, güzel değilse, onun güzel düşünmesi mümkün değil. Güzel düşünmüyorsa niyeti bir kere kötü.
Onun için Allah münafıkları özellikle anlatırken münafık. Onlar her gürültüyü kendi aleyhlerinde zannederler dedi. Her gürültüyü. Biri ona güzel bir şey söylese bile hemen oradan yanlış bir mana çıkarmaya çalışır. Yanlış bir anlam çıkarmaya çalışır. Acaba böyle mi demek istedi? Güzel bir şey söylemiş. Bu bir hastalık. Bu münafıkların hastalığıdır. Onun için hep korku duyar, endişe duyar. Sanki birileri ona bir şey yapacakmış gibi. Kimse sana bir şey yapmaz. Senin Rabbin var. Rabbin seni meleklerle koruyor. O dilemedikçe bütün insanlar bir araya gelse, bütün zarar vericiler bir araya gelse sana bir zarar veremezler dedi Allah. Allah dilemedikçe. Bütün fayda verenler bir araya gelse, Allah dilemedikçe kimse sana en ufak bir fayda da veremez dedi. Onun için senin benden istemen lazım. Korunmayı benden istemen lazım. Korkma, endişe etme. Korkacaksan benden kork. Niye başkasından korkuyorsun? Senin sahibin benim, senin Rabbin benim, seni yaratan benim, seni koruyan benim, seni varlıkta tutan benim. Niye başkasından korkuyorsun, öyle endişe ediyorsun? Sanki sana zarar verecekmiş gibi. Eğer korkuyor, endişe ediyorsan bu münafıklık alametidir.